İşte Winx, gücümüz her şeye yeter. Sabah sekiz çıkmaya hazırım. Aa, yepyeni bir gün yeni dünyada. Arkadaşlarla okul yolunda. Aa, sihir her yerde, her nefeste. Biz seninleyken düşler gerçeğe döner. Bu her zaman böyle. Sen ve ben sihirli periler. Birlikte oldukça asla yenilmeyiz. Biz sihirliyiz. İşte Winx, gücümüz her şeye yeter. Winx.
İmparatorluk tahtını etkinleştirebilmek için Tritanius'un ışık, denge ve kontrol sütunlarındaki mühürleri ele geçirmesi gerekiyor. Winx onu durdurmaya kararlıdır. Işık sütunundaki savaşta Layla, Tritanius'un canavara dönüştürdüğü ailesinin saldırısına uğrar ve Tritanius mühürle kaçar. Işık sütunu.
Sonsuz okyanusa hükmetmek için tüm gücü, imparatorluk tahtının içime işleyen gücünü hissetmem lazım. Ama olmuyor. Ah! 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 Nesi var bu şeyin? Ah! Anladım. Tahtın bacakları kırılmışlar.
Hadi, mercan halkasına ulaşmamız gerekiyor.
<laughs> Buralarda bir yerde olmalı.
İşte mesele de bu. Nerede?
Konsantre olursak nereye gitmemiz gerektiğini hissedebiliriz.
Evet, haklısın Flora. Hadi çocuklar. Galiba... Bakın. Bir yol. Gelin.
Aa, mercan halkası.
Gidelim. Geldik sayılır.
Aman tanrım, neler oluyor?
Daha hızlı.
Tamam.
Başarabiliriz kızlar.
Aa!
Bunlar da ne böyle?
Burası kararıyor.
Işık, bize ışık lazım Stella.
Ama, ama...
Stella, çabuk!
Stella çabuk. Sirenix ışığını kullan.
Nasıl olacağını bilmiyorum.
Aa.
Aa.
Şey, pek iyi gitmedi.
Lütfen idare odasına gelin kızlar. Ne oldu Stella?
Bilmiyorum Bayan Faragonda. Sadece donup kaldım.
Hmm, anlıyorum. Ama bu sonsuz okyanusta karşılaşacağınız zorlu işlerin sadece zayıf bir kopyasıydı. Hmm. Sirenix büyük bir güçtür. Bu yüzden uzmanlaşmak için büyük bir irade gücü gerektirir. Bu büyük gücü kendi içinde bulmalısın Stella.
Evet Bayan Faragonda.
Hepiniz bu gücü bulmalısınız.
Evet Bayan Faragonda.
Çok güzel. Bugünlük bu kadar kızlar. Eğitiminiz yarın devam edecek.
Gerçekten her şeyi mahvettim değil mi Bloom?
Evet. Ama yapabileceğini biliyorum.
Hey, acaba Layla Andros'ta ne durumda?
Andros'a hoş geldin, benim güzel kızım.
Aa baba. Anne.
Canım, seni öyle özledik ki.
Sizi gördüğüme çok sevindim.
Biz de öyle canım. Ama neden geldiğini biliyoruz.
Tritanius. Amcam Kral Neptün. Yengem Licea. Kuzenlerimi gördüm. Baba, Tritanius onları canavara dönüştürmüş. Kendilerinde değiller, ona hizmet ediyorlar.
Evet, biliyoruz.
O ailemizi yerle bir etti.
Onu durdurmalıyım.
Sanırım sana yardım edebilirim.
Ah, Kral Neptün'ün kılıcı.
Deniz kızları Tritanius'un saldırısından sonra su altındaki saraydan kaçarken bulmuşlar.
Karada bir gücü yok. Okyanusun derinliklerinde kullanılmak üzere yapılmış.
Al bunu Andros Prensesi. Tritanius'u yenip ailemizi yeniden kurmak için kullan.
Kral Neptün'ün kılıcı aşkına Tritanius sonsuz okyanustan sürülene dek huzur bulmayacağıma yemin ederim.
Nereye gidiyoruz demişti?
Işık sütunu denen bir yere demişti. İmparatorluk tahtını etkinleştirmeye çalışıyor.
<laughs>
Hmm.
İşte orada. Işık sütunu. Sihirli boyutu aydınlatıyor.
Müthiş. Peki neden buradayız?
İmparatorluk tahtının bacaklarının kırık olduğunu keşfettiğimde tahtın gücünü canlandırmanın tek bir yolu olduğunu anladım. Sonsuz okyanusun sütunları. Sütunlar tüm dünyaların temelleridir.
Hı hı.
Ve mühürler güçlerini aldıkları yerlerdir. Şimdi onları budayacağız.
Ve onu tahtın bacaklarına takacağız.
Evet.
<laughs> Onlar da tahtı etkinleştirecek.
Ve ben sonsuz okyanusun imparatoru olacağım.
Ben de imparatoriçesi.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Ah. Baksana kardeşim, dikkatli olmazsak sonunda bize düşen bulaşıklar olacak.
Ve çöpleri toplamak.
Ve işte bu ilki. Işık sütunu mührü.
Hadi o zaman alalım.
<laughs> Evet. Hadi gelin canavarlar. Siz de.
Vay canına, çağırdığın için teşekkürler.
<laughs> Ha?
Sütunu koruyun. İleri.
Durun, ışık sütununa yaklaşamazsınız.
Size öyle geliyor. Hayır, saldırın.
Çekin şunları yolumdan.
Tabii tabii tabii. Kasırga!
Kara şimşek!
Oh.
Ve şimdi o benim. <laughs>
Keşke zarar vermeden canavarları durdurmanın bir yolunu bulabilsek.
Layla'ya yararı olabilirdi.
Ama nasıl? Tritanius emrettiğinde saldırıyorlar.
Bunun için bir tür sihir olmalı.
Acaba Sirenix Gardiyanıma mı sorsam?
Evet.
Sirenix kutusu. Sirenix Gardiyanı, lütfen yardım et.
Senin için ne yapabilirim Stella?
Zarar vermeden düşmanlarımızı durdurmanın bir yolu var mı acaba?
Bu çok derin bir soru ve cevabı için kendi kalbine bakmalısın. Kalbini gücüne açtığın zaman parlak güneş perisi, ışığın parlayacak.
Aa!
Oh, çok güzel.
Harika, çok güzel, harika bir şey.
İnanılmaz.
Şuna bakın.
Aa, neler oluyor?
Ha? Ah, güneş.
Güneş gidiyor. Oritel, güneş.
Olamaz.
Aa, Güneşe doğuyor. Bilmiyorum. Çok ilginç. Evet. Şu hale bak.
Oh, olamaz.
Güneş, güneş nerede?
Bayan Faragonda, neler oluyor?
Büyük bir terslik var kızlar. Kara güçler iş başında. Tüm dünyaları etkiliyor.
Bütün dünyalar mı? Solaria bile mi?
Evet, Solario bile.
Eve gitmem gerek. Babam, e, güneş olmazsa o ölebilir. Solarya'ya gitmeliyim.
Evet, hemen.
Beraber gidelim. Neler olduğunu öğrenmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Evet, ve Solario başlamak için doğru bir yer.
Baba.
Radius. Radius, sen iyi misin?
Kapıyı çaldığını duymadım.
Aa, aa, ben üzgünüm. Lütfen affet beni. Ama bu garip karanlık beni öyle endişelendirdi ki.
Solarya'nın ikinci güneşi bunu telafi edecektir. Hah, gördüğün gibi o hala parlıyor.
Evet, neyse ki. Ama Radius, korkuyorum. Solaria için ve senin için.
Solaria iyi, ben de iyiyim. Şimdi eğer izin verirsen...
Ah, ah Radius. Şu gururunu bir kenara bıraksan ve seni önemseyenlerin yardımını kabul etsen.
Aa, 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 aa.
Radius. Ah imdat. Yardım edin.
Neler oluyor Terador? Andros'a ne oluyor?
Anne, baba, bakın. Okyanuslarımızı hiç böyle görmemiştim.
Güneş tutulması Andros'un dengesini bozuyor.
Ve sihirli boyuttaki tüm dünyaları.
Tüm dünyaların mı? Peki bunu ne yapabilir?
Sonsuz okyanusun sütunları sabit değillerse tüm sihirli boyut dağılır.
Bir şey birini zayıf düşürmüş olmalı.
Bir şey ya da biri.
Stella.
Anne, burada ne işin var? Babam nerede?
Ah, ah. Baban bayıldı. Şimdi yanında doktor var.
Ah, karanlık.
Solarya'nın iki güneşini birden etkiledi. Ve Solarya kralı güneşlerimiz olmadan yaşayamaz.
Ah, anne!
Bir şey yapmamız gerekiyor.
Ve de hemen yapmalıyız.
Layla arıyor.
Galiba ne olduğunu biliyorum. Sonsuz okyanustan geliyor.
O zaman orada olmamız lazım. Orada görüşürüz. Stella, Kral Radius'a yardım edebiliriz. Ama gitmemiz gerekiyor.
Sen burada kalmalısın. Ailenin sana ihtiyacı var.
Hayır, sizinle geliyorum. Eğer babamı biri kurtaracaksa o kişi ben olmalıyım. Değil mi anne?
Evet, kesinlikle canım. Tüm dünyaların ve babanın üstündeki bu tehdidi durdurmak için her şeyi yapmalısın.
Ben, e, hepimiz elimizden geleni yapacağız. Gidelim kızlar.
Winx, dönüşün!
Sihirli Winx, Sirenix!
Okyanusun gücü kalbimde, hissediyorum içimde.
Bloom, ejderha ateşi perisi.
Hali yükselirken buldum kendimi.
Stella, parlak güneş perisi.
Uçalım, yüzelim derinde. Dönüşümün hissettirdi.
Tekna, teknoloji perisi.
Belli, Sirenix bu ilham hali. İçinde denizin kuvveti ve sonsuz
Flora, doğa perisi.
Uzanır üstüne
Musa, müzik perisi.
Sihirli Winx, Sirenix.
Ve sonsuz okyanus. Uzanır
Layla, dalgalar perisi.
Sihir gibi.
Burası da karanlık.
Haklıymışsın Layla. Sorun buradan kaynaklanıyor.
Bloom!
Bu Serena.
Gelmenize çok sevindim Winx.
Işık sütunun selkileri bizi çağırdı.
Işık sütunu saldırı altında.
Tritanius mu?
Evet, evet, evet.
Evet. Ve mutantları.
Ve de Trix.
Yolu gösterin.
Hem de hemen.
Sütunun ışığı çok zayıf.
Gelin Winx.
Umarım çok geç kalmamışızdır.
Aa!
Hey!
Hipnoz dalgası.
Aa! Taç yaprağı fırtınası. Aa! Aa! Aa!
Winx!
Git, yok et onları.
Hala bütün savaşı Icy'ye mi yaptırıyorsun kuzen? Nedir o?
Dur, teslim ol cadı. Asla. Kar fırtınası. Aa! Veda edin küçük deniz fareleri.
Bugün değil.
Aa!
Yayılan ateş!
Buz prizması.
Bunu yapmamalıydın çiçek kız.
Çünkü şimdi işim bitti.
O hiç belli olmaz. Dijital darbe.
Aa, Darcy!
Kar edici akor.
Ee?
Hiçbir yere gitmiyorsun Tritanius.
Mutantlar! Saldırın canavarlar!
Kör edici ışık.
Hayır, onlara zarar verme. Ailem olabilirler.
Ama onları durdurmalıyız.
Ve bu sefer yapabilirim galiba.
Kalbini gücüne açtığın zaman parlak güneş perisi, ışığın parlayacak.
Anne, baba, bana bunu yapabilme gücünü verdiniz. Sirenix ışığı!
Stella! Başardı.
Hayır!
Hmm. Bu kez işin bitti Tritanius.
Oh! Lav yumruğu! Tritanius, dikkat et! Ah! Hayır! Ah!
Olamaz böyle bir şey, hayır.
Ona nasıl zarar verirsin? Hepinizi yok edeceğim.
Gelin.
Güneşi yeniden parlatmak ve babasını iyileştirmek için Stella'nın ışık sütununu yenilemesi gerekir. Bu arada Layla acı bir gerçekle yüz yüzedir. Savaştığı mutantlar sevgili aile üyeleridir. Acaba Neptün'ün kılıcı Layla'nın Tritanius'un lanetini kırmasına yardım edecek mi?
Biz sihirliyiz Winx. Sen de bizden biri ol. Hep beraber dalalım en derinlere. Tek güç gibi su altı görevinde. Biz sihirliyiz Winx. Sen de bizden biri.